Start verildi ve Avrasya koşusu başladı. Yarışa lider başladı adeta 5 numaralı Vincitore 2,5 boy farkla ilk virajda lider. İkincilikte dış kulvarda ona en yakın olan safkan 7 numaralı Splendid. 1,5 boy gerisinde 3 numaralı Age of Fire üçüncülükte. 4 boy kadar geride 2 numaralı Burgas. Burgas'tan 5 boy geride 6 numaralı Tay Lolo. 1 boy geride 8 numaralı Son of Cougar. 2 boy geride de 4 numaralı Keimada Grande sırasıyla atlar 1400 metre start yerine yaklaşıyor. 7 numaralı Splendid öne geçip 5 boy fark yaptı. İkincilikte 5 numaralı Vincitore, 3 boy geride 2 numaralı Age, 1 numaralı Age of Fire, 6-7 boy kadar gerisinde 2 numaralı Burgas, 4 boy geride 6 numaralı Tay Lolo var. Ondan 2,5 boy geride 8 numaralı Son of Cougar, Son of Cougar'ın da 2 boy gerisinde 4 numaralı Keimada Grande sırasıyla atlar son 1000 metreye giriyor. 7 numaralı Splendid koşuda 4 boy farklı önde. İkincilikte 5 numaralı Vincitore, onun 5 boy gerisinde üçüncülükte 1 numaralı Age of Fire. Age of Fire'dan 7-8 boy kadar geride 2 numaralı Burgas var. Burgas'ın 4 boy gerisinde 6 numaralı Tay Lolo, onun 4 boy gerisinde 8 numaralı Son of Cougar, 3 boy geride son sırada da 4 numaralı Keimada Grande sırasıyla atlar son 600 metreye yaklaşıyor. 7 numaralı Splendid lider olsa da fark azaldı. Dışına gelen 5 numaralı Vincitore son 600 metreye girilirken onu yakaladı ve şimdi yarım boy, hatta bir boy öne geçerek virajı 5 numaralı Vincitore önde döndü. İkincilikte 7 numaralı Splendid var. İçeriden 2 numaralı Burgas atağa kalkarken ortadan 1 numaralı Age of Fire'ın da çabası var. Safkanlar son 400 metreye giriyor. Dıştaki 5 numaralı Vincitore'yi içeriden gelen 2 numaralı Burgas yakalıyor. Ortadan da Son of Cougar atağa kalktı. Son 200 metreye yaklaşıyor atlar. 2 numaralı Burgas önde, ortadan Son of Cougar geliyor. Son 100 metreye girilirken Son of Cougar geliyor. Kolay yakalıyor Burgas'ı. Kolay da öne geçip farkı da açan Son of Cougar kazanıyor. 2 numaralı Burgas ikinci. 5 numaralı Vincitore üçüncü. 1 numaralı Age of Fire dördüncü. 4 numaralı Keimada Grande de beşinci oldu. Avrasya koşusunu Sayın Ayhan Ahrasoğlu'nun sahibi olduğu 8 numarayla koşuya katılan Son of Cougar kazandı Ahmet Çelik'le.